Değerli basın emekçileri, sendikamızın araştırma merkezi BESAR'ın iki bin yirmi beş yılı Kasım ayı için hazırlamış olduğu enflasyon verilerini bilgilerinize sunuyoruz. Sendikamızın araştırma merkezinin kamu emekçileri enflasyon sepeti üzerinden yapmış olduğu araştırmaya göre iki bin yirmi beş yılının Kasım ayında TÜFE bir önceki aya göre bir nokta yirmi iki, bir önceki yılın aynı ayına göre yıllık yüzde kırk üç nokta on bir olarak artmıştır. Sendikamızın hesaplamalarına göre iki bin yirmi beş yılının ilk on bir ayındaki birikimli enflasyon yüzde kırk nokta kırkı geçmiştir. Açıklanan verilere göre kamu emekçilerinin iki bin yirmi beş yılının ilk on bir ayında yaşadıkları gelir kaybı yüzde otuz bir nokta yetmiş beşe ulaşmıştır. Değerli kamu emekçileri, kamu işvereni ile yandaş sendikalar arasında imzalanan sekizinci Toplu İş Sözleşmesi'nde iki bin yirmi altı için yüzde on sekiz, iki bin yirmi yedi yılı için ise toplam yüzde dokuz sefalet zamları bizlere dayatılmıştır. Bu sefalet zamlarına rağmen iktidarın kamu üst yöneticileri ve merkez uzmanları için meclisten geçirmiş olduğu bu ayrıcalıklı yasayı kabul etmiyoruz ve soruyoruz. Piyasalar yangın yeriyken ve bizler her gün daha fazla yoksullaşırken açıkladığı TÜİK verileriyle bizleri yoksullaştıran TÜİK Başkanı, başkan yardımcıları, maliye bürokrasisi, sosyal güvenlik bürokrasisini yürüten üst düzey kamu görevlileri aldıkları maaşla geçinemiyorken biz kamu emekçileri, kamu emeklileri neden kapsam dışı tutulduk? TÜİK Başkanı ve başkan yardımcıları aldıkları maaşla geçinemezken TÜİK'te saha çalışması yürüten anketörler aldıkları maaşla geçinebiliyorlar mı? Üst düzey maliye bürokrasisi, işkur bürokrasisi, sosyal güvenlik bürokrasisi aldıkları maaşla geçinemiyorken maliyeciler, sosyal güvenlikçiler, yargı emekçileri, işkur emekçileri, nüfus emekçileri aldıkları maaşla geçinebiliyorlar mı? Bunun için gece yarısı yapılan bu korsan yasa tasarısının geri çekilerek yapılacak iyileştirmelerin temel ücretimize yansıyacak bir içerikte bütün kamu emekçilerine ve kamu emeklilerine verilmesini talep ediyoruz.